Yani sen şimdi dün gece oturdun, babamla yaşadığınız her şeyi yazdın, öyle mi?
Aynen öyle. Savcı söylemişti. Ben de aklıma gelen ne varsa hepsini tek tek yazdım.
Peki bir şey buldun mu?
Buldum galiba.
Ne buldun?
Günaydın hanımlar. Allah muhabbetinizi artırsın sabah sabah, ne bu muhabbet?
Annem cinayetten aklandı da onu konuşuyorduk.
Ya ay ne diyorsun? Ay Melike. Hii, ay çok şükür. Ha.
Sağ ol.
Çok şükür geçmiş olsun. Ha.
Ha, bir de şey, babamın davasında ilerlemiş.
Öyle mi? Ne güzel. Ne oldu Melike, bir şey mi buldun?
Bakalım. Buldum bir şey galiba.
Ne buldun, ne o bir şey?
Sonra anlatırım. Şimdi çıkmam lazım.
Nereye?
Artık bir an önce iyi bir avukat da bulmam lazım. O yüzden birkaç kişiyle görüşeceğim. Sonra da savcı beyle görüşürüm. Bakalım. Hadi ben çıktım.
Dikkat et. Dikkat et. Ne yapıyorsun sen kız ya? Sen ne yapıyorsun Hazal ya? Böyle salak salak gerizekalı gülüyorsun ya. Kız bu Melike taktı bu cinayeti çözecek. Sen bunun farkında değil misin ya? Ya bir uyan, bir şey yap.
Ya ben ne yapabilirim ya? Hı? Ben ne yapabilirim? Ayrıca sen buraya niye geldin? Melike'yi takip için değil mi?
Kız babanla bozuştuk ya. Kavga ettik, küsüştük.
Hı. Aynen ya. Bozuştunuz. Bırak bu işleri. Sen var ya herkesle bozuşursun ama o Cengiz'inle asla. Melike davayı çözecek diye geldin değil mi?
Kız bizim meselemiz babanla benim ilişkim mi? Bizim meselemiz evet Melike'nin cinayeti çözmesi. Hem sen demiyor muydun ya? Bu kadın bana kalsın, beni sevsin, Melike benim olsun diye, Duru'ya gitmesin diye. Melike cinayeti çözünce ne olacak Hazal? Ha? İkimizden birden olacaksın geri zekalı. Biz mapusa, Melike de Duru'ya. Bir şey yap.
Bir şey olduğu yok ki şu anda. Hiçbir şey yok yani. Sadece olan şeyleri yazmış yani. Ondan bir şey çıkmaz. Çıkabilir ama yani belli olmaz tabii.
Neyse ne, ben onu bunu bilmem. Bak Hazal, sen farkında mısın? Sen de artık bu cinayete ortaksın. Bunu hiç düşündün mü? Niye biliyor musun? Sustun çünkü. Ha Melike cinayeti çözerse ondan sonra sen düşün. Melike'ye mi hesap verirsin? Kadir Karaca'dan mı kaçarsın? O babaannen Zehra arkandan mı vurur seni? Sen düşün.
Ya of tamam ya. Yediniz beni ya. Yediniz.
Ha biz yedik ha. Yedik.
Cengiz'im, senin acil buraya gelmen gerek.
Efendim Hülya?
Ortalık fena karışacak.
Tamam, geliyorum hemen.
Yok gelen giden. Ya bu savcı Yaman, tamam mı? Ödev vermiş Melike'ye. Demiş ki hatırladığın her şeyi bir bir tek tek yazacaksın demiş. İpucu için. Bu da oturmuş sabaha kadar yazmış hasbam.
Ya Hülya sadece ipucu mu bu? Bir ipucu yani birisi, bir şey, başka bir şey, başka bir şey var mı? Bir düşün, bir hatırla Hülya, hatırla.
Ya neyi hatırlayayım Cengiz, beni delirtme Allah aşkına ya. Hatırladığımı söylüyorum işte. Bu ipucu bulmak için yaz demiş. O da diyor ki bir şey buldum abla. Bir şey buldum. Ne o bir şey söylemiyor işte. Söyler mi domuz bana?
Neyse sen bu arada hiç dibinden ayrılmıyorsun, tamam mı? Hep dip dibe, hep dip dibe, tamam mı? Ne yapıyor, nereye gidiyor, kimi arıyor, kimle görüşüyor vesaire her şeyi, her şeyi hep takip et, hep takip, hep takip. Tamam mı? Ben de gideyim şu Berrin'le görüşeyim.
Ne belli Cengiz. Ortalığı alevlendirme şimdi, daha bir şey öğrenmedik, bir dur.
Kızım bizim arkamızda bir güç lazım, bir güç lazım bize. Anlasana, kafayı çalıştır. Sen de bu arada bu bir şey neyse, tamam mı? Onu öğreneceksin, onu yok edeceğiz.
Yok etmek derken Cengiz?
Yok etmek, Hülya, bizi yakacak olan ne varsa biz önce davranacağız. O yakacak olan şeyi biz yakacağız. Anlatabildim mi? Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Dikkatli çık Cengiz, kontrol et. Kız, ne bunlar böyle, çarşıyı pazarı bitirmişsin maşallah.
Heh, gel de yardım et. Sinirden elim neye değdiyse onu almışım.
Çok para tutmuştur bunlar, sen mi ödedin hepsini?
Evet ben ödedim. Annem eve yardım etmeme izin vermiyor. Ben de market alışverişi yapayım dedim.
Kız anne deyip durma şuna. Kız bu ne?
Ne oluyor be?
Fıstık bu. Kız sen bilmiyor musun? Biz eve aldık mı bundan hiç? Melike'nin büyük alerjisi var buna. Sokmuyoruz eve.
Ya ne bileyim ben, siz yersiniz diye aldım. Ver at çöpe. At gitsin o zaman. Çok basit. Heh. Bu kadar ya.
Konuştun mu Melike'yle? Öğrendin mi neymiş o bulduğu bir şey?
Ben daha eve yeni geldim. Sabah biriniz, akşam biriniz. Yeter artık ya. Görmedim Melike'yi. Tamam mı?
Hazal, bak sen anlamıyor musun? Kıt mısın kızım sen? Söylüyorum değil mi sana insan gibi? Benim o bulduğu bir şeyi öğrenmem şart. Anlamıyor musun bunu ya?
Ya bir sakin olur musun artık? Neyse öğreneceğiz işte.
Hazal. Bak anneciğim bir daha lütfen böyle masrafa girme tamam mı? Paranı idareli kullan. Bu evin geçiminden sen değil ben sorumluyum.
Ya anne ne var yani iki bir şey aldım diye. Abartma lütfen.
Melike savcıyla konuşacağım diyordun sen. Ne oldu o?
Gittim konuştuk.
Ne diyor savcı? O bulduğun bir şey işe yarıyor muymuş yani?
Bakalım. Yani şu an pek bir gelişme yok. Olursa anlatırım zaten.
Kadir Karaca için katil zanlısı diyordu savcı bey. O ne oldu?
Ben Kadir'in zaten katil olmadığını biliyorum abla. Benim derdim gerçek katili ortaya çıkarmak.
Anne, yarın mı arayacaktı bu savcı?
Evet. Bakalım ben düşünürken böyle bir şeyler daha buldum eskilerden. Savcıya da söyledim. Ulaşırsa haber verecek bana, görüşmeye gideceğim. Necdet diye biri. Helal, ne oldu?
<coughs> Yok yok.
İyi misin?
İyiyim ya, bir şey kaçtı boğazıma da. Ben şu köfteyi getireyim. Kıyma da almış seninki.
Tamam. Cengiz'le görüşüyor mu bu?
Yani küsmüşler ama barışır onlar ya.
Aç şu telefonu. Cengiz aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Cengiz, Cengiz. Yandık biz. Bu sefer bittik. Derhal buraya gel. En geç bir saat içinde alt sokağa gel, tamam mı? Ya şu anda konuşamam, Melike burada. Gelince anlatacağım, gel sen.
Cengiz, Cengiz. Ah Cengiz. Bu ne? Bu araba nereden çıktı?
Yusuf Kaleli'nin yanına girdim, Yusuf Kaleli'nin.
Ne diyorsun?
Acayip bir herif o. Bu Berin Merin var ya, bunlar hikaye fasafiso. Bizim çıkışımız bu herifte. Şoför aldı şimdilik.
Konuştun mu adamla, yardım edecek mi bize?
Ya şimdiden ne konuşacağım ya? Zaten bir şey belli değil ki.
Ben sana belli olanı söyleyeyim o zaman.
Ne oldu?
Savcı Yaman Necdet'i bulmuş.
Hı? Ne diyorsun sen Hülya?
Peşine düşmüş.
Ulan nereden buldular o herifi?
Bilmiyorum.
Ulan o herif konuşursa her şey belli olur. Para meselesi, kumar meselesi. Savcı onu konuşturursa yanarız ya.
Yanarız hem de ne yanarız. Cengiz bana bak. Sen derhal bu Necdet'i buluyorsun. Onu susturuyorsun. Şimdi hemen gidiyorsun. Buluyorsun ve susturuyorsun. Cengiz seni konuşmayacak bu adam. Senin adını vermeyecek Cengiz. Hemen şimdi gidiyorsun. Bu Necdet konuşursa, savcı seni içeri alırsa ben yaşayamam biliyorsun değil mi bunu Cengiz? Cengiz sen gidince benim nefesim gidiyor biliyorsun değil mi Cengiz?
Ya aşkım tamam, sakin.
Sen gidince ben deliriyorum biliyorsun değil mi Cengiz? Cengiz ben iyi değilim. Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Sakin. Hülya, Hülya sakin ol. Hiç kimse hiçbir şey öğrenemeyecek. Hiç kimse hiçbir şey bilmeyecek. Ne seni ne beni. Anlıyorsun? Halledeceğiz. Cengiz halleder.
Cengiz halleder.
Aynen. Cengiz halleder. Senin şimdi yapacağın tek şey var. Melike'yi gözleyeceksin. Bir an gözünün önünden ayırmayacaksın. Görüşmeye çağrılınca da bana haber veriyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Bu.
Cengiz halleder.
Cengiz halleder.
Cengiz halleder.
Oğlum sakin.
Cengiz halleder. Tamam. Cengiz halleder. Kız Melike neredesin sen? Arıyorum açmıyorsun da.
Geldim işte. Biraz işlerim vardı annem.
Hı.
Afiyet olsun.
Ne işi, dava mı yine?
Abla bırak sorguya çekmeyi. Geldim dedim işte, tamam.
Ay kız sorgulama falan değil. Soruyorum insan gibi. Geç otur hadi bir yemek ye hadi.
Efendim. Beş gibi mi yetişirim? Ne için? Necdet Solmazer mi?
Tamam, tamam tabii ki. Görüşmek üzere, sağ olun. Allah'ım sana şükürler olsun.
Kim bu Necdet Mecdet kız?
Abla, abla aradığım dava için aradığım adamı bulmuşlar. Necdet'i bulmuşlar. Biliyorum bu sefer kesinlikle güzel bir sonuç çıkacak. Annem, duydun mu? Dava için aradığım adamı bulmuşlar. Hı. Şimdi ona gideceğim. Dua edin. Çok güzel olacak, inanıyorum artık.
Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Sen bir otur bir yemeğini ye de coşma hemen. Bir çorba koyayım ben sana. Cengiz Allah aşkına aç. Allah'ın kitabı varsa aç Cengiz, şu telefonu aç, yalvarıyorum sana aç ya. Kulun köpeğin olayım, aç şu telefonu Cengiz. Ne yapacağım ben şimdi? Allah'ım sen yardım et. Nasıl göndermeyeceğim ben bunu? Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et. Sen yardım et.
Abla, hadi nerede kaldı benim çorbam?
Fıstık bu. Kız sen bilmiyor musun? Biz eve aldık mı bundan hiç? Melike'nin büyük alerjisi var buna. Sokmuyoruz eve.
Ya ne bileyim ben, siz yersiniz diye aldım ver. At çöpe. At gitsin o zaman. Çok basit. Heh. Bu kadar ya.
Getiriyorum Melike, biraz ılınmış da çorba ısıtıyorum boncuğum. Yapamam. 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 Yapamam.
Allah'ım sen affet. Allah'ım sen affet. Allah'ım sen affet. Allah'ım sen affet.
Hadi nerede kaldı benim çorbam?
Getirdim yavrum. Soğumuştu biraz. Isıttım işte. Dur şu benimkini alayım da sen sıcak sıcak iç.
Tamam sağ ol abla. Şunu alıyorum.
Hı.
Şunu içeyim ondan sonra hemen giderim. Abla bu dün benim yaptığım mercimek çorbası değil mi?
Ha evet. Ha senin yaptığın anam da çok beğendi.
Bir tadı değişik gibi geldi ama.
Bilmem.
Tuzu mu eksik acaba?
Yo bence çok iyi olmuş, çok güzel olmuş yani. Eline sağlık.
Allah.
İyi misin Melike?
<coughs> Bir şey takıldı gibi oldu.
Su iç. İyi misin Melike?
<coughs> Şişti.
Ne oluyor ya?
Alerji oldu. Abla iğne.
Ne iğnesi?
Abla iğne.
Nefes al. Nefes al ablacığım. Nefes al.
Abla.
Nereden bulayım ben sana iğneyi? Nefes al. Al. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Allah'ım yardım et. Allah'ım ne yapacağım ben?
Abla. İğne.
Ne iğnesi kız? Nereden bulayım ben sana şimdi iğneyi?
Melike nefes al. Nefes al. Allah'ım nefes al. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Ben ne yapacağım Allah'ım, ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Nefes al Melike. Ablacığım aç gözlerini. Nefes al. Melike ne olur nefes al. Allah aşkına. Nefes al.
Melike?
Aç gözünü Melike ne olur.
Melike? Melike! Ne oldu Melike? Melike! Melike iyi misin? Ne oldu Melike?
Bir şey takıldı boğazına, bilmiyorum ne olduğunu.
Melike, ambulans. Ambulans çağırdınız mı ambulans?
Çağırmadım, şimdi oldu. Ne zaman çağırayım ambulansı be?
Melike, Melike. Hastane. Çabuk hastaneye gidelim. Melike. Hastane. Çabuk hastane.
Ben
Hastane.
annemi götürüp geliyorum. Annemi koyup geliyorum şimdi ben. Ben ne yaptım, ben ne yaptım, ben ne yaptım? Anne ben ne yaptım? Anne ne olacak şimdi? Anne ne olacak şimdi?
Melike!
Anne ne yapacağım ben? Anne ben ne yaptım? Anne ben ne yaptım? Anne. Allah'ım sen yardım et, Allah'ım sen yardım et. Ne olur ya Rabbim sen yardım et, sen yardım et.
Hülya!
Cengiz! Sen neredesin? Sen neredesin? Niye açmıyorsun telefonu? Sen neredesin? Ben delirdim.
Kızım ne yaptın sen? Ben Necdet'i bulmaya gittim. Sesini kısmaya. Ne yaptın sen manyak manyak?
Ben ne bileyim. Ben böyle olacağını ne bileyim. Necdet'i bulmuşlar savcıyla. Saat 5'te buluşacağız dedi. Ben delirdim. Panik yaptım. Alerjisi var ya bunun. Yer fıstığı almıştı Hazal. Onu ezdim. Çorbaya kattım. Hasta olur gitmez sandım. Ölüyordu benim kardeşim, ölüyordu.
Allah'ım sen sabır ver.
Gitti. Ben ne yaptım?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Ulan biz bir tane cinayetten yırtmaya çalışıyoruz Hülya. Sen ikincisini mi?
Tövbe. Tövbe öyle değil. Öyle değil. Allah büyük. Allah yardım edecek Cengiz.
Dur, dur, dur. Bir sakin ol, bir sakin. Merak etme, bir şey olmaz. Hastane işte burası. Bir şey olmaz. Necdet de en kısa zamanda beni arar. Biz de bu işten iş büyümeden yırtmış oluruz, kurtulmuş oluruz. Sen merak etme, tamam mı? Sakin ol sen. Dur şimdi.
Ne oldu Melike'ye? Niye getirdiniz buraya? Ya söylesenize.